<clears throat> Bir tut sen bunu. Tam böyle tut işte. Bir çekim yap bakayım. Anası alınır. Alınmış bunun. Daha önceden anası alınmıştı. Şimdi de doğal olarak kendisi yapmış bunları. Doğal olarak yaptığı şu yüksüklerden bu çıkış yapacak. Büyük ihtimal. Ya da öyle. Ne bileyim artık. Evet. Şimdi bu birazdan çıkacak. Görelim bakalım nasıl bir şeymiş. Çık yavrum çık. Şuraya bak. Karga gibi çullandılar üstüne. Kaç yavrum kaç. Kaç da bir çıksın bakayım şu. Görelim. Ne soy bir ana olmuş. Bir bakmamız gerek. Şerefsiz kaç. Kaç ki ana çıkabilsin. Yüksüğün ağzını ben açtım diye tam yiyememiş galiba. Oradan çıkmakta bir zorluk yaşayacak galiba. Ben de ne yapacağım? Bir şey yapmasam mı acaba? Şu çerçeveye doğru. Şöyle çıkış yapıyor. Yapmaya çalışıyor işte. Hadi kızım, hadi kızım. Fırla. Yani bu kadar mı zor? Neyse ben bunu büyüteceğim. Daha fazla beklemeyeceğim. Çıkamadı gitti. Ne kadar da canım sıkıldı. Şerefsiz bıraksana bir çıksın.
Yani bu kadar naz. Bu neyin nazı? Hadi. Ya da aşağı git de. Sana da git aşağı yırtayım şunu bari. Ne büyük şerefsizlik.
Yani.
Ya arı bıraksanız hayvanı bir çıksın rahatından Allah aşkına ya. Hadi.
Hadi kızım. Hadi kızım. Çok nazlı. Şimdi ama ben bir türlü şey yapamadım.
Çok da fena sayılmaz. Sen onu bakmaya devam et. Ben de bunu hapsedeyim.
Arıyorlar.
Hı hı. Var tabii. Bunu hapse attık. Şu alttaki de bunu da bir çıkaralım şuradan yerinden. Bak mesela bu hiç problemsiz.
Oo maşallah.
Ama uçmasına da izin vermeyeceğim.
Çok güzel. Maşallah. Var mı? Tüp. Daha iki tane kalıyor galiba. O da sanki hazır gibi. Bana mı öyle geldi? Üst baksana. Sanki bir nokta gibi bir şey var üstünde. Bozmasak mı yoksa? Bir git.
Bu aslında galiba daha olgunlaşmamış.
Hı.
Kaç bakayım.
Hadi kızım.
Artık nereye gitmişse.
Neden?
Ben gözümden kaçırdım onu. Şu an ben göremiyorum maalesef. Nereye gitti? Kendisi bilir artık. İşte burada. Gördüm onu.
Nerede?
Çıkış yaptığı yerde. Diğer yüksükleri aramakla meşgul. Bu biraz erken doğum yapmış. Rengi tam oluşmamış gibi. İşte bak burada.
Evet.
Artık ne yapacaksa. Hadi getir bir tane lakot. Kızım sen daha yumurta falan yapamazsın. Sen yumurta
Aldatmaca yapıyor galiba.
var mı?
Evet burada. Bak. Buracıkta.
Bunun şey nerede?
Ben de.
Bunu da aldık. Şimdi.
Şimdi çerçeveyi döndürmemiz gerekmiyor mu? Bak bir tane kalmış. O kısımda bir tane de burada var.
Belki daha da vardır.
Ha, iki tane var orada.
Şu daha oluşmamış. Hı. Bir tane burada. Şimdi benim merak ettiğim şu. Şu üç tane yüksüğü bir yere dikmiş ya.
Evet.
Mesela bu bak ayrı, bu ayrı. Bunun üçünü bir yere dikmiş.
Evet.
Biz bundan 3 tane aldık değil mi?
Evet.
1, 2, 3.
Evet.
Yani
O boş olma ihtimali mi var?
yok. Aynı saatlerde mı acaba bu yumurtalar, yoksa daha gençmiş mi bu? Garanti için yani. Şimdi göreceğiz.
Tepişiyor sanki. Kof. Yok bir şey.
Yani kofneki boş.
Boş.
Yok, bu
Ha, bak.
çok gençmiş.
Çok gençmiş, evet.
Ama zaten bunun diğerleri yiyecekti yani. Bu çerçeve verildiğinde, bunlar alındığında bunlar günlüktü.
Evet.
Şimdi bundan bir, iki tane kaldı değil mi? Hı?
Galiba evet.
İki. Birisi şu. Bir dakika. Bunu bir şey videoyu kapatalım.